Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok pratik ve bir o kadar da lezzetli nefis bir tart kek tarifim var. Bu tart keki hem çikolatalı ganajlı hem muzlu yaptık. İnanın lezzetine doyamayacaksınız. Kaç dilim yediğinizi sayamayacaksınız. Çok çok lezzetli oldu. Ben daha fazla anlatmadan haydi geçelim yapım aşamalarına. İyi seyirler. Karıştırma kabının içerisine iki adet yumurtayı ve bir çay bardağı toz şekeri alıyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsünü videonun altına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Yumurta ve şekeri en az üç dört dakika çırpıyorum. Rengi açılıp köpüksü bir kıvama gelene kadar çırpmanız gerekiyor eğer güzel bir kek yapmak istiyorsanız. Şimdi üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da süt ilave edip tekrar çok az mikserle çırpıyorum. Ununu ilave etmeye başlıyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı un kullandım ama herkeste un miktarı farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü ekleyin. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve iki yemek kaşığı unu da ekleyip sadece un karışana kadar çırpıyorum. Ee, kek yaparken dikkat etmeniz gereken çok önemli bir püf noktası da kesinlikle unu ekledikten sonra artık çok fazla çırpmamanız gerekiyor. Sadece un karışana kadar çırpmanız yeterli olacaktır. Böylelikle kabaran yumuşacık kekleriniz olacaktır. Kekimin kıvamı bu şekilde. Ne çok cıvık ne de çok katı bir kek. Bu kıvama gelene kadar azar azar un takviyesi yapabilirsiniz. Tart kalıbımı tereyağı ile iyice yağladım yapışmaması için. Benden size tavsiye, kek kalıplarınızı hiçbir zaman sıvı yağ ile yağlamayın. Bu şekilde tereyağı ile bolca yağlarsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Kalıptan çok güzel çıkar kekleriniz. Sadece tart kek için söylemiyorum. Tüm kekleriniz için, e, bu işlemi uygulayabilirsiniz. Tart kekim artık hazır. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında alt üst ayarda pişiriyorum. Kekim pişerken ben de çikolatalı ganajını yapıyorum. Bir paket sıvı krema kullanıyorum. iki yüz mililitre. Üzerine iki yüz gram sütlü çikolata ekliyorum. Sadece sütlü çikolata kullandım. Dilerseniz bitter sütlü karışık da kullanabilirsiniz. Ganajı ocağa alıp kısık ateşte sürekli karıştırarak kaynatmadan çikolataların erimesini sağlıyorum. Çikolatalı ganajda dikkat etmeniz gereken tek nokta kremanın kaynamaması. Daha sonra ocağın altını kapatabilirsiniz. Bu arada kekim de pişti. İlk sıcaklığı çıktı. Bir yarım saat dinlendirdikten sonra bir servis tabağına ters çeviriyorum ve gördüğünüz gibi pürüzsüz bir şekilde, kolay bir şekilde kalıptan çıktı. Çok güzel görünüyor. Yumuşacık, nefis bir kek oldu. Tart kekin üzerine şimdi muz dilimleri yerleştiriyorum. Tart keke en yakıştırdığım meyve kesinlikle muz. Ha, koymasanız olur mu? Tabii ki olur ama koyduğunuz zaman gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Muzlu tart keki ayrı bir yerde tutuyorum lezzet olarak kesinlikle. Ganajım da hazır oldu bu arada. Çikolatalar tamamen içerisinde eridi. Pürüzsüz bir kıvama geldi. Şimdi tart kekimin üzerine ilk sıcaklığı çıkan, e, çikolatalı ganajımı döküyorum.
Aşırı lezzetli bir şey oldu kesinlikle. Eğer muzu, çikolatayı, keki seviyorsanız bomba bir tarif olur bu sizin için. Bu şekilde bir kaşıkla çikolatalı ganaj gelmeyen yerlere de çikolatalı ganaj döküyorum arkadaşlar. Her yere eşit olarak dağılsın. Üzerine bir de marketten hazır olarak aldığımız beyaz çikolatalı soslarından bu şekilde e, noktalar bırakıyorum. Daha sonra kürdanla güzelce şekil vereceğim. Yapmasanız olur mu? Tabii ki olur. Ama tart keke çok güzel bir şekil olacak. Biraz sonra göreceksiniz zaten. Bir kürdan yardımıyla şekil veriyorum. Son olarak kenar kısımlarını çikolata parçalarıyla ve çilekle süsledim. Çok çok güzel görünüyor. Hemen dilimleyip dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına küçücük bir emoji bırakmayı unutmayın lütfen. Ben de videomu buraya kadar izlemiş olduğunuzu anlamış olayım böylelikle. Ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı da unutmayın lütfen. Hemen bir dilim alıyorum. Dokusunu da göstermek istiyorum. Çünkü yumuşacık bir kek oldu. Eğer denerseniz videonun altına yorumlarınızı da bekliyorum. Çünkü tekrar tekrar yapacağınız harika bir tart kek oluyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Bu arada beni yine aynı isimle Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Hikayelerde çok güzel tarifler paylaşıyorum. Kesinlikle kaçırmanızı istemem. Aynı isimle Instagram hesabıma gidebilirsiniz. Ve hemen dokusuna bakalım, ne kadar yumuşacık ve lezzetli olduğunu göreceksiniz. Benden istediğiniz tarifleri yorum kısmına yazarsanız sizden gelen istekler doğrultusunda da tarif çekmeye özen göstereceğim. Gerçekten çok lezzetli, favori tarifleriniz arasına girecek nefis bir tart kek oluyor. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Farklı ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.